Seni yaramaz komutan Roblox. Büyüklerin sözünü dinlemediğin için seni cezalandıracağım.
Yapma neneciğim, yapma lütfen. Lütfen nene, affet beni. Nenem beni dinlemedi ve cezalandırdı arkadaşlar. Ve ben de şimdi ondan kurtulmanın yoluna bakacağım arkadaşlar. Siz bu arada videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de başladım, hadi bakalım. Burada ne yapıyoruz abi? Burada bir şey var arkadaşlar. Ne var lan burada? Oğlum burada ne var ki? Allah Allah. Anlamadım, neyse. Şu karşıda bir şey var arkadaşlar. Pil gibi bir şey var. Onu gidip bir alalım bakalım. Komutan Roblox yine arkadaşlar. Topuklarda yine bir kaçış macerasına başladık arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Şurada bir pil varmış. Şunu bir alalım. Evet aldık. Tamam, başka ne yapıyoruz abi? Başka ne yapıyoruz abi? Abi gidip oradaki şeyi açmam lazımdı ya. O elektriği falan açmam lazımdı arkadaşlar. Orada bir şey vardı ya. O çocuk benim kafamı karıştırdı gerçekten. Gideyim bakalım. Evet, bu sefer olacak mı bakalım arkadaşlar. Evet. Oldu mu şimdi bakalım. Herhalde oldu. Sanırım oldu galiba. Umarım zannedersem oldu arkadaşlar. Şöyle bir inelim bakalım. Bu sefer oldu mu bakıyorum. Yok, olmamış arkadaşlar. Bir şey daha var. Bir şey daha var arkadaşlar. Yapmadığım bir şey daha var. Acaba nedir? Acaba nedir? Ne var ki acaba arkadaşlar? Şuralarda bir şey mi var? Gizli bir şeyler olabilir burada. Aa evet, burada bir tane daha pil varmış arkadaşlar. Bu pili de aldık mı olay tamamdır. Evet, şimdi buradan bir çıkalım bakalım. Ne diyor abi? Ok işareti yine yukarıyı gösteriyor abi. Ya abicim ben o şalteri açtım. Kaç defa açayım ama ya. Kaç defa açacağım? <laughs> Allah'ım yoruldum ya. Vallahi merdiven çıkmaktan, inip çıkmaktan, atlamaktan, zıplamaktan yemin ederim yoruldum ya. Gidin bir daha açayım bari, ne yapayım arkadaşlar. Mecburen buradan çıkmak için bunu bir daha yapacağız. Evet, bu sefer oldum bakıyorum. Evet oldu bu sefer. Hop hadi bakalım şuradan atlayalım artık. Hop evet. Nihayet çıkmaya başladık arkadaşlar. Artık buradan bir çıkışı bulalım. Nereye gideceğiz abi? Burada ne varmış ki? Burası evet kapatılmış arkadaşlar. Burayı açmak için bir şeyleri bulmamız gerekiyor. Ne bulacağız bakalım. Şöyle bir odalara girelim. Burada ne varmış? Anam aşağıda ne var öyle? Yukarıda bir şey var arkadaşlar. Yukarıya bir çıkalım bakalım. Ne var burada abi? Evet, burada bir düğme varmış arkadaşlar. Düğmeyi yeşil yapalım, açtık. Evet süper. Şimdi geri dönelim. Aman aşağıdaki kazıkların üstüne düşmeden şuradan bir geçelim. Burada bir kapı var. Şuradan da bir girelim. Evet, burada da bir oda var. Ama burada yapacak bir şey var mı bakıyorum. Evet, burada resimde bir gizli bir şey varmış arkadaşlar. Bunu da hallettik. Tamam. Bu sefer açıldı mı gidip bakalım, artık açılsın ya. Gözünü seveyim artık açılsın be. Yok abi gene açılmamış. Allah'ım yarabbim. Bir de şu odaya dalalım arkadaşlar. Burada da ha tamam, asıl bize lazım olan şeyi bulduk. Levye midir, çekiç gibi bir şey vardı arkadaşlar, onu da aldık. Sanırım bununla burayı açacağız. Evet şöyle bir hop tamamdır. Çok güzel vallahi, kolayca da açtık. Ne varmış burada abi? Abi gene bir odaya girdik ya. Dur bakalım, kitapların arasında bir şey var arkadaşlar. Bunu da alalım. Tamam, bunu da aldık abi. Sonra nereye gideceğiz abi? Kapı açılmış mı? Oh nihayet açılmış ya. Vallahi nihayet açılmış arkadaşlar. Hadi bakalım. Komutan Roblox yoluna devam ediyor arkadaşlar. Ha bu ne? Anam nene. Gözünü seveyim, nereden çıktın sen? Ama bende kalp var. Neden böyle aniden çıkıyorsun ki karşıma? Yapma bunu.
Abi nereye gideceğiz şimdi, ne yapacağız lan? Anahtar bulacağız herhalde arkadaşlar. Orada kilitli bir kapı var. Anahtar nerede ki acaba? Nerede ola bu anahtar? Acaba nerede ola? Nerede ola? Nerede ola arkadaşlar? Abi şöyle bakıyorum etrafa bakalım. Buralarda anahtar falan göremiyorum. Bir de şuraya dalalım bakalım. Burada var mı? Evet, orada vallahi gördüm. Evet, bir tane anahtar orada arkadaşlar. Acaba bir tane mi bulacağım, iki tane mi bulacağım? Kaç tane bulacağım bilmiyorum. Bir tanesini bulduk. Buralarda var mı bakıyorum. Burada yok. Anam nene geliyor. Nene gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim, benim peşimi bırakır mısın lütfen, git başkalarının peşine git ya. Sadece ben yokum bu oyunda ama. Neden benim peşimden geliyorsun? Bakayım geliyor mu lan? Anam vallahi geliyor. <laughs> Oo, anam geliyor vallahi. Abicim nerede bu anahtar? Kapı nerede? Çıkış nerede? Acaba şimdi açabilir miyim? Açılıyorum şimdi, bakayım bakalım. Açılıyorum vallahi, açıldı oh be. Anam oğlum bir tane anahtar yetiyormuş ya. Ben de uğraşıp duruyorum vallahi. Geliyor mu lan bakayım? Anam gelmiyor neyse. Komutan Roblox, biz yolumuza devam edelim. Bu ne lan anam? Abicim bu sürpriz düşüşleri hiç sevmiyorum ama ya. Checkpoint'imizi aldık neyse arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz burada? Buradan karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Hop şunun üstüne bir atlayalım bakalım. Sonra da atlayalım şuraya. Çok güzel. Burada yukarıdan aşağı inen çiviler, kazıklar, mazıklar var. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim, ona değmeden şöyle kenardan kenardan gidelim. Sonra şu gelen şeyin üstüne bir atlayalım arkadaşlar. Hop atladık, çok güzel. Buradan da karşıya. Evet süper. Burada var mı bir şey? Anam burada da var. Anam anam çok yakın hem de. Abi buna değmeden gelen şeyin üstüne bir atlarsam tamamdır, evet. Buradan da şuraya atlayalım. Burada var mı bir şey? Yok. Evet burası rahat. Buradan da bir geçelim bakalım. Burada ne var bakalım. Burada bizi ne bekliyor arkadaşlar? Şundan üstüne bir atlayalım, evet. Buradan da diğerini atlayacağız herhalde. Böyle bir inelim aşağı doğru. Sonra hop buradan da bunu atladık. Süper. Buradan da şuraya geçelim artık, evet. Burada ne var? Burada bir merdiven var. Çıkalım bakalım. Bu merdivenler bizi nereye getiriyor? Şuraya çıkalım bir, çok güzel. Checkpoint'imizi de alalım. Buradan karşıya geçelim. Şunun üstüne atlamamız lazım sanırım, evet. Buradan da şunun üstüne atlayalım. Az daha kaçırıyordum vallahi. Anam vallahi az daha kaçırıyordum ha. Buradan da şuraya atlayalım. Süper. Buradan şunun üstüne. Buradan araya anam. Oğlum boşluğu nasıl görmedim ben lan? Abi o boşluğu ben nasıl kaçırdım ya? Nasıl görmedim ben onu? Neyse biraz daha dikkat edelim bakalım. Şimdi şuradan tekrar şuraya atlayalım. Biraz yukarıya çıksın. Sonra şuraya. Evet. Şimdi şuraya tekrar. Buradan şunun üstüne. Buradan da şunun üstüne. En son burada takılmıştık. Evet takılmayalım. Dikkat. Nereye geldik abi? Nereye geldik abi? Burada ne var lan? Aa, burada zıp zıplar var. Bu zıp zıplardan zıplayıp karşıya atlayacağız herhalde arkadaşlar. Orada da var çünkü. Çok güzel, evet. Bu arada bakıyorum. Önümde iki kişi var arkadaşlar. Oo. Ben üçüncü sıradayım. Hadi bakalım onlara yetişebilecek mi? Şuradan bir zıplayalım bakalım. Hop. Evet süper. Buradan da diğer tarafa atlayacağız herhalde. Şuradan da bir zıplayalım. Hop. Evet süper. Çok güzel. Vallahi güzel geçtik. Bir incecik köprünün üstünden de bir geçelim karşıya. Süper. Burada ne var? Merdiven var. Merdivenden de bir tırmanalım. Tırman tırman yoruldum yemin ederim ya. Burada da mı zıplayacağız abi? Buradan da karşıya zıplayacağız herhalde. Zıpla bakalım Komutan Roblox. Allah nereye geldim? Hop evet çok güzel. Buradan da karşıya atlayalım bakalım.
Çok güzel. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Gayet iyi gidiyoruz. Yine bir zıplama olayı var. Şuradan da bir zıplayalım bakalım nereye gidecek bizi. Nereye götürdü bizi? Hop evet. Buradan da şuraya geçelim hemen. Bir an önce geçelim değil mi arkadaşlar? Oh, beklemenin bir anlamı yok. Buradan nereye gidiyoruz abi? Burada bir tünel var gene, atlayacağız herhalde. Allah'ım hiç sevmiyorum bu atlamaları. Atla bakalım. Of. Anam dizim, anam dizimiz kalmadı bende vallahi öldüm ya. Bu ne abi? Burada bir düğme var lan, bu ne? Ha, yok bu atlamaymış. Neyse onu geçtik arkadaşlar. Nereye geldik abi? Anam nene gözünü seveyim bana böyle sürpriz yapma be. Anam geliyor vallahi. Anam geliyor vallahi, ne yapacağız abi? Burada ne yapacağımı da bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Bir şeyler bulacağız herhalde. Girelim bakalım şöyle. Kütüphanelerin içinde. Aha bir tane anahtar. Demek ki bunu alacağız. Bu bir. Tamam, başka var mı acaba? Bir tane mi lan gene? Oğlum iki tane ise bu sefer bak. Yakalanır makalanırım vallahi. Nene gelmiyorsun değil mi? Nene neredesin? Nene gözünü seveyim neredesin? Bak öyle birden aniden çıkma karşıma. Aman diyeyim nene. Bir de şuraya dalalım bakalım. Bakalım burada olabilir mi? Buraya da bakıyorum. Burada da değil. Burada yok. Acaba rafların arasında falan mı lan? Görmüyor muyum ben acaba? Nerede bu ya? Anam nene nene gözünü seveyim bırak beni. Nene nene Allah'ım. Ya kaçayım ben arkadaşım, bunu nereden çıkıyor ya? Birden çıkıveriyor benim karşıma ya. Vallahi kalp var bende. <laughs> Allah'ım. Allah'ım nerede bu anahtar? Oğlum lan nereye koydunuz lan bu anahtarı? Aha burada vallahi buldum. Anam nihayet buldum ya. Oğlum nereye saklamışlar ya? Nene gelmeden bir kaçayım ben arkadaşlar şuradan. Hemen topuklayalım nene. Nene nerede nene nene? Aman kapı nerede? Hemen kapıya koşmam lazım. Kapı nerede? Kapı nerede? Kapı nerede oğlum lan oğlum? Dön dön dur. Vallahi başım döndü. Anam nene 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 lütfen bırak peşimi. Nene lütfen bırak peşimi. Aa, kapıya ulaştım vallahi. Evet bu sefer olacak arkadaşlar. Aç kapıyı aç aç aç. Oh be tamamdır. Geliyor mu lan bakayım? Nene ana vallahi geliyor. Buraya da gelebiliyor mu acaba? Nene buraya kadar gelebiliyor musun acaba? Gelsene, sıkıysa gelsene buraya. Gelemiyorsun değil mi? Ya, gelemez ki gelemez ki. Kaçtım işte.
Seni yakalayacağım Komutan Roblox. Seni yakalayacağım. Mutlaka seni yakalayacağım.
Sıkıysa yakala hadi bakalım. Komutan Roblox topuğa devam. Evet burada ne var abi? Aha kaykay mı yapacağız lan burada? Oğlum bu nasıl kaykay lan, bir dakika. Ala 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 anam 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 dikkat. Anam oğlum ortada kazıklar mazıklar var. Ama Komutan Roblox kazıklara dikkat. Ama şöyle yandan şunun ortasından geçelim değmeden. Oo buradan zıpla zıpla zıpla. Oh çok güzel. Sanırım geçtik arkadaşlar. Şunu da bir atlatalım. Evet kapıdan da geçtik mi? Olay tamamdır. Hop çok güzel. Checkpoint'imizi de aldık. Burada ne var abi? Anam kocaman kocaman baltalar sallanıyor. Düz bir çizgi şeklinde geçelim buradan. Hop şuradan atladık. Buradan da geçelim. Süper. Burada ne var abi? Burada bir şey var. Oo lazer varmış burada. Aman diyeyim. Aman lazere yakalanmadık. Evet buradan da geçelim. Bir tane daha var. Şu bir geçsin. Geç bakalım. Kocaman balta mı olur abi böyle ya? Bu nedir ya? Checkpoint'imizi de alalım. Süper. Şuradan atlayalım bakalım. Bunlar hareketli hareketli. Ana oğlum kapanıyor. La, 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 ana. Oğlum kapandı ya lan. Oğlum sonuna kadar giriyormuş bunlar. Kapanıyormuş içine. Abi beklemeden o zaman şöyle hızlı bir şekilde atlamamız lazım. Evet süper. Bu sefer oldu. Buradan da çok fazla beklemeden hemen karşıya geçmemiz lazım. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Komutan Roblox atla. Evet süper.
Buradan nereye gideceğiz abi? Buradan da şuraya atlayacağız. Hop atla bakalım, süper. Buradan da karşıya. Evet bunu da bekleyelim bakalım. Bu nereye götürüyor bizi? Buradan da şuraya atlayacağız. Evet süper. Hadi bakalım abi, bitmiyor ki ya. Vallahi bitmiyor ya. Buradan da şuraya geçelim. Çabuk çabuk arkadaşlar. Bitmeden hemen evet. Fazla vakit geçirmeyelim. Evet checkpoint'imizi de alalım. Süper. Nereye geldik lan? Bura ne abi? Her şey dönüyor ya burada. Oğlum her şey dönüyor lan burada. Başım dönüyor vallahi. Ne lan? Oğlum nereye gideyim ben buradan? Buradan da şu diğerine atlamak lazım da nasıl atlayayım arkadaşlar? Buradan şuna bir atlayalım. Evet süper. Geldik mi abi? Geldik geldik. Evet tamam tamam çok güzel. Checkpoint'imizi de aldık. Süper. Burada ne var lan oğlum? Bunlar da hızlı hızlı dönüyor vallahi. Aman ya Rabbim. Yukarıda da baltalar sallanıyor oğlum. Bu nasıl bir yer lan böyle? Nasıl yaptınız lan burayı böyle? Aman ya Rabbim. Burada ne yapacağım oğlum lan? Şuraya bir atlayayım bakalım. Aha abire dönüyor. Oo, burada nereye atlayayım ben? Hop buradan da şuraya atlayayım. Anam lan arada boşluk varmış. Oğlum nasıl bir yermiş lan burası böyle? Aradaki boşluğu göremedim vallahi. Bir daha deneyelim. Aman yarabbi çok hızlı dönüyor. Allah bir dakika. Bir dakika dur. Şuradan şuraya atlayalım. Evet süper. Tamam oh be. Abicim ne kadar zor bir yer yapmışlar böyle ya. Burada ne yapıyoruz abi? Anam yukarıdaki baltaları unutmayalım değil mi arkadaşlar? Oo koca koca baltalar var. Şöyle bir geçelim. Nerede bu? Evet geçti. Şuradan bir geçelim artık. Buna değmeden burada ne var? Anam buradaki daha hızlı. Aman yarabbim buradaki daha hızlı arkadaşlar. Şundan bir atlayalım bakalım. Nerede lan bu? Bayağı var arkadaşlar. Biraz daha mesafe var. Şöyle bir yaklaşalım bakalım. Ee, şuradan sonraymış arkadaşlar. Abi çok hızlı ama ya. Bir geçsin bir deneyelim bakalım şuradan. Anam dikkat evet. Vallahi geçtim. Şuradan da atlayalım. Hop süper. Burada ne var oğlum? Habire çarklar marklar ya. Dönen çarklar bir türlü bitmiyor arkadaşlar. Bir türlü bitmiyor. Buradan ne yapacağız ki abi? Buradan önce buraya sonra sola doğru ilerlemek lazım ama burası çok zor abicim ya. Abi burası çok zor. Allah. Aman düşme koptu. Roblox şuraya geçelim. Evet süper. Buradan da buna. Bunu bunu buna. Anam olmadı. Ama tahmin etmiştim arkadaşlar. Burası gerçekten çok zor. Hadi bakalım. Şurayı bir daha deneyelim. Bakalım bu sefer olacak mı arkadaşlar? Şuradan şuraya. Şuradan hemen sola atlamak lazım. Evet. Buradan da şunun üstüne. Anam oh be. Vallahi nasıl geçtim lan burayı anlamadım arkadaşlar. Ama gerçekten çok zor arkadaşlar. Ben böyle bir Obby görmedim. Ben böyle bir kaçış yaşamadım şimdiye kadar. Evet. Şimdi şu ileriye doğru gidip gelen şeyin üstüne atlamamız lazım arkadaşlar. Ortada da lazer var. Dikkat etmemiz lazım. Aman lazer, lazer, lazer. Unuttuk lazeri. Lan abicim ortada lazer var dediğim halde unuttum lazeri ya. Geç bakalım Komutan Roblox, bu sefer değmeyeceğiz. Hadi bakalım. Geç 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 çabuk çabuk. Evet atladık. Oh. Checkpoint'imizi alalım. Şu da geldi hemen. Atlayalım üstüne. Başka lazer mazer yok değil mi?
Fıtı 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 fıtı.
Evet süper, vallahi checkpoint'imizi de aldık arkadaşlar. Aha. Anam nene orada beni bekliyor. Nene sen ne yapacaksın ki şimdi? Nene sen benimle ne işin var? Gözünü seveyim bir düş peşimden ya. Bir düş yakamdan. Aha oğlum lan anam bunda savaşacağız mı? Aman diyeyim Allah.
Gel bakalım Komutan Roblox, senin işin bitti bu sefer.
Kimin işi bitti göreceğiz bakalım. Gel bakalım. Alsan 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 alsan. Oğlum o da bir şeyler atıyor lan. Oğlum ne atıyor lan bu? Abi şöyle bir yanından geçsem olmuyor mu? Ben şöyle bir yanından geçeyim onu yakalanmadan.
Şuraya bir geçeyim arkadaşlar en iyisi. Ne oluyor vallahi anlamadım ki. Oğlum öl lan artık. Abicim ölmüyor ki bir türlü lan, ölsene. Lan ölsene, sen nasıl bir yaşlı nenesin? Ölsene lan lan git. Anam çok yaklaştı arkadaşlar. Ana vuramıyorum ki lan. Oğlum vuramıyorum ki ölsün. Ha, bu sefer vurdum evet. Bu sefer öleceksin. Öleceksin kötü nene seni, Allah'ım yarabbim. Oğlum bu kadın robotmuş lan, ben anlamadım ki. Nasıl bir nenesin sen? Abicim ben niye korkuyorum ki bunlar robotmuş bu. <laughs> Ölsen artık lan, öl. Öl lan artık. Lan ölsene oğlum. Ölsene lan. Öl artık, gözünü seveyim, bırak peşimi. Anam öldüremedim bir türlü. Ölsene öl artık. Aha öldü vallahi. Titreye titreye öldü yemin ederim ya. Hop çok güzel. Şekil dansımızı da yapalım arkadaşlar. Oley. Komutan Roblox yine zaferi kazandı arkadaşlar. Nereye gidiyoruz abi? Çıkış ne tarafta bu arada ya? Çıkış neredeydi ya? Buradan mı devam ediyoruz abicim? Çıkış sanırım bu tarafta arkadaşlar. Artık şuradan bir çıkalım ya. Vallahi bıktım bu neneden. Nene midir nedir arkadaşlar? Evet şu anda gayet birinci sırada görünüyorum arkadaşlar. Burada ne var? Aha burada bir pervane var. Ne yapacağız burada abi? Oo, oğlum bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir uçuş lan böyle? Oo geldim. Oo, kısa sürdü vallahi. Kısa ve garipti arkadaşlar bu uçuşu anlamadım. Neyse. Sanırım çıkışa geldik. Evet. Bakalım bitti mi olay? Bakıyorum şöyle bir şuradan da çıktık mı? Uhu, eğlence süper. Hareketli heykelimi de yapmışlar arkadaşlar. Oley. Evet, kötü neneden de robot neneden de kaçtık arkadaşlar. Ama bakıyorum öyle kuru kuru bir eğlence arkadaşlar. Başka bir şey yok. Neyse, bu da yeter benim için. Şu hareketli heykel benim için yeterli. Evet arkadaşlar, gerçekten çok zor, eğlenceli bir oyundu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.